Herkese merhaba. Ben Gizli Anlamlar, bugün çok özel bir konuya devam ediyoruz. İsimlerimizin gizli dünyası. Hayatımız boyunca taşıdığımız, kimliğimizin ilk parçası olan bu kelimeler, aslında bizlere ait çok derin, gizli anlamlar taşıyor. Siz de kendi adınızı ya da sevdiklerinizin adını merak ediyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız, en popüler ve anlamı en derin 5 isme yakından bakalım. Parlayan yıldız isim, Eymen. Arapça kökenli bir isimdir. Yaygın bilinen anlamı, daha çok daha uğurlu, daha bereketli olarak bilinir. Gizli anlamı, kelimenin kökünde sağ el ve kutlu taraf anlamları yatar. Sağ el, kültürümüzde gücü, yemini ve güvenilirliği temsil eder. Bu nedenle Eymen, sadece şanslı olmakla kalmaz, aynı zamanda güven veren, sözünün eri ve hayatta emin adımlarla yürüyen kişiyi sembolize eder. Bu ismi taşıyanlar, genellikle çevrelerinde bir huzur ve emniyet hissi yaratır. Işıldayan kalp isim, Elif. Arapça kökenli olup, Arap alfabesinin ilk harfidir. Yaygın bilinen anlamı, ince, uzun boylu kız veya sadece Arap alfabesinin ilk harfi. Gizli anlamı, Elif harfi, alfabenin ilk ve en basit, dümdüz şeklidir. Bu basitlik, derin bir anlam taşır: doğruluk, dürüstlük ve eğilmez karakter. Hiçbir şeye benzemeyen duruşuyla yeganeliği ve biricikliği temsil eder. Edebiyatta ve tasavvufta ise Allah'ın birliğini, vahdaniyet, simgeler. Elif ismini taşıyanlar, dış görünüşlerinin ötesinde, özü sözü bir, sağlam duruşlu ve benzersiz bir ruha sahip olabilirler. Kalkan isim, Demir. Türkçe kökenli, direkt olarak bildiğimiz metalin adıdır. Yaygın bilinen anlamı, maddenin adı, sağlam, güçlü, sert. Gizli anlamı, demir, sadece fiziksel bir güç değil, aynı zamanda yenilmezliği ve sarsılmaz azmi temsil eder. Zorluklara karşı eğilmeyen, dövülerek bile şekil alan ama asla kırılmayan bir metaldir. Bu isim, irade gücünü, kararlılığı ve dayanıklılığı işaret eder. Demir gibi deyimi boşuna söylenmemiştir. Bu ismi taşıyanlar, hayatta karşılaştıkları engelleri aşma konusunda inanılmaz bir içsel sağlamlığa sahiptirler. Az isim, İrem. Arapça kökenli bir isimdir. Yaygın bilinen anlamı, cennet bahçesi, cennete benzetilen yer. Gizli anlamı, İrem, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, ancak gerçekliği tartışmalı olan efsanevi bir şehri veya bahçeyi ifade eder. Bu durum, isme ulaşılamaz güzellik, gizem ve düşsel bir çekicilik katar. İrem ismi, sadece huzur ve güzellik vaat etmekle kalmaz, aynı zamanda hayalleri ve ideal olanı temsil eder.
Bu ismi taşıyan kişiler, çevrelerinde büyülü, ulaşılması zor ve her zaman ilgi çeken bir aura taşıyabilirler. Deniz dalgası isim, Göktuğ. Türkçe kökenlidir. Yaygın bilinen anlamı, gök, mavi, sema ve tuğ eski Türk devletlerinde hükümdarlık sembolü, sorguçun birleşimidir. Gizli anlamı, bu isim, iki güçlü unsuru birleştirir. Gök, yüceliği, sonsuzluğu ve ilahi gücü temsil ederken, tuğ ise iktidarı, liderliği ve hükmetme yetkisini sembolize eder. Göktuğ sadece asil bir unvan değil, aynı zamanda göğün koruması altında olan, yüksek hedeflere sahip ve doğal bir liderlik yeteneği taşıyan kişiyi ifade eder. Bu ismi taşıyanlar, çevrelerinde saygı ve otorite uyandırırlar. Evet sevgili izleyiciler, bugün 5 ismin sadece telaffuzundan ibaret olmadığını, her birinin ardında nasıl derin birer hikaye yattığını görmüş olduk. Unutmayın, adlarımız sadece bize verilmiş bir etiket değil, aynı zamanda karakterimize ve yaşam yolculuğumuza dair ipuçları taşıyan güçlü sembollerdir. Sizin isminizin anlamı ne? Ya da videoda bahsetmediğim, anlamını çok merak ettiğiniz başka isimler var mı? Aşağıdaki yorumlarda bana yazın. Bir sonraki videoda onlara da yer verebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.